Bugün sizlerle şey, bakın küçük bayan yardımsever.
Küçük Bayan Yardımsever hikayesini okuyacağız.
Şimdi
Uyurken size yardımcı olacak değil mi?
evet, şimdi hemen başlıyoruz hikayemize. Küçük bayan yardımsever. Yardım edip de beceremeyenlerden. Bu ne demek dersen hemen anlatayım. Bir gün Bay Uzun'un ayakkabı bağcıkları çözülmüştü. Ve küçük bayan yardımsever gibi biri bunu tahmin edebilmişti. Ama nasıl becerdiyse Bay, Bay Uzun'un ayakkabı bağcıklarını birbirine düğümlemişti. Ve dedi ki, ben yardım ederim diye haykırdı yine. Hemen bir bant getirip yapıştırdı bantını yapıştırmasına. Ama bil <laughs> bilebilirsen neresine yapıştırdı?
Ağzına.
Bay Uzun'un ağzına. Hmm, hmm, hmm diye konuşamayan Bay Uzun, çıkar şunu ağzımdan demeye çalışıyordu. Ve küçük bayan yardımsever bir
Bay Uzun'un ağzından yapışkanı hızlıca çıkardı.
Bay küçük bayan yardımsever tuttuğu gibi çırt diye Bay Uzun'un ağzına çıkmıştı. Aa diye bağıran Bay Mutlu açtı. Bay Uzun aa diye bağırdı. Ama canım çok yandı dedi. Bir gün sanırım bir Nisan sabahıydı ve Bay Mutlu garip bir şekilde uyandı. Bay iyi geleni çağırması gerekiyordu. Ve bakar bakmaz dedi ki Bay iyi gelen, kızamık olmuşsunuz dedi. Ve Bay Mutlu yüzünü ovuştura ovuştura sızlandı. Dedi, dedi ki Bay iyi gelen, şimdi iyice örtün üstünüzü ve günde üç kere için bu ilacı. Budur size gereken dedi. Ve tam da sıcak yatağına uzanmışken Bay Mutlu tak tak tam dım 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 da tak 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 diye kapı çaldı.
Acaba kimdi?
Acaba kimdi? Ve kapıyı koşuyor, koşu hızıyla koştu, aç, açtı Bay Mutlu. Çıkın diye.
Ne?
Gelen küçük bayan yardımseverdi.
Ve yine ben yardım ederim diye haykırdı. Benim yardıma ihtiyacım yok dedi Bay Mutlu. Ama küçük bayan yardımsever itiraz yok diye onu susturdu ve evin çevre biraz evin çevresine göz gezdirdi. Dedi ki bu evin ihtiyacı var iyi bir temizliğe dedi. Ve sıcak yatağına uzanmıştı ki kapı hafifçe uzandı ve açıldı. Bil bakalım bu kapıyı sessizce açan kimdi? Tabii ki de küçük bayan yardımseverdi.
Evet.
Ve dedi ki acaba gösterebilir misiniz tahta fırçasının yerini diye hafifçe söylendi. Ve Bay Mutlu bir kez daha yatağından kalktı. Tahta fırçasının yerini gösterip tekrardan yattı yatağına. Ama nasıl becerdiyse küçük bayan yardımsever yerlere dalmıştı ama yerdeki sabun kalıbına basıp tek tepe taklak yere düşmüştü. Ve tabii ki su kovasına da kafası sıkışmıştı.
Önünü göremediği için de.
Önünü göremediği için de tencerelerin olduğu dolaba da tosladı yetmezmiş gibi.
Aman Allah'ım.
Aman Allah'ım. Bütün tencereler her şey yere döküldü ve yetmezmiş gibi buzdolabına da tosladı.
Aman Allah'ım.
Bütün tereyağlar, yumurtalar, sucuklar, muzlar hepsi tepe taklak yere döküldü. Sütler bile, içecekler, ballar, pastalar, patatesler, kavunlar ve mantarlar hepsi tepe taklak oldu ve hem yiyeceklere yazık oldu hem de küçük bayan yardımsever küçük bayan yardımseverin üstü başı batmıştı. Ve kapıyı açan Bay Mutlu ağzı bir karış açık kalmıştı. Kafasını ovuşturuyordu ve Bay Mutlu'nun kulağına cıvız bir ses geldi.
Evet.
İmdat! İmdat! İmdat!
Bu ses küçük bayan yardımseverden başkası olamazdı.
Diye. Yardımsever ve kovayı tuttuğu gibi çıkarıverdi. Şiu diye çitleri açtı, kapıdan geçti ve blup, soğuk göl sularının içine girdi.
Uhu. Aman Allah'ım.
Ve
Uzaktan bir gölge belirdi ve bu gölge
ve uzaktan gördü küçük bayan yardımseverdi ve yine ben yardım ederim diye haykırdı.
ben yardım ederim. İşte başkalarına yardım etmek isteyip de edememek böyle bir şey olur.